Geldikçe size gönderiyoruz. Temmuz'a kadar var zaten elimizde, sorun yok.
Yalnız ben şimdi ben bir, bir şey duydum yalnız. Bu yağ fiyatları yükseldi ya.
Hı. Hı.
Ona karşı bir gece yarısı operasyon yapılacakmış.
Hı.
Bu Maliye Bakanlığı'ndan esinlenmişler. Yeni gelen Tarım Bakanlığı ondan esinlenerek zeytinyağı korumalı ayçiçek yağı hesabı açılacakmış.
Hı hı. <chuckles> Abi o öyle değil. Şimdi yanlış bilgilendiriyorsun insanları. O yanlış bilgi.
O
O yanlış bilgi. Ben sana söyleyeyim. Yeni ürünü yeni ürünü açıklayacaklar. Şimdi zeytinyağı ya da ayçiçek yağında başlamayacak o. Onun biraz zamanı var çünkü çalışılıyor o da.
Ha, çalışıyorlar.
Eee, bir ekonomik paket olarak çalışılıyor. Şu anda benzin korumalı mevduat, mazot korumalı mevduat önce devreye sokulacak. E, mazot yirmi iki lira.
Ha, o daha acil. Ha, bu, bu daha acil.
Efendim?
O sanıyorum E P D K'da çalışıyorlar ona. Benim dediğim Tarım Bakanlığı'ndaydı çalışıyor.
Ha Tarım Bakanlığı, ayrı bakanlıklar çalışıyor.
Evet.
Eee, E P D K'da da çalışılıyor ama bu iki ürün için artık B D D K ve S P K da devreye girecekmiş abi.
Abi ama bence
Artı merkez merkez de devreye girecekmiş. Zeytinyağı rezervleri, ayçiçek yağı rezervleri. Bir de bu konuyla ilgili konuşmak da yasak abi. Konuşanları, tweet atanları da, e, gözetim altına alacaklarmış. Sayın Bakan'dan açıklama geldi bu konuyla ilgili.
ha şey dedi ya, konuşurken haberlerde de bunlarla ilgili dedi haber ve yorum yapanlarla iletişim halinde olacağız dedi. Ne demekse?
<chuckles> Ya biz zaten iletişim halindeyiz, sıkıntı yok. Yani tweet atıyoruz.